Peki supervizor nasıl olunur? Birinci yöntem. Bir ayda ya da bir yılda kendi şahsi olarak 4000 volüm puan şirketten ürün çekip kendi bir yıllık tüketiminiz ya da parça parça müşterilere ürün verirsiniz. Bir ayda da yapabilirsiniz, bir yılda. Bu bir yöntem. Bir ayda 4000 puan çektim, süpervizör oldum, bitti. Süpervizör oldum. Bir yılda da yapabilirsin. Bu puanlar sizin adınıza toplanıyor, birikiyor. Bu bir yöntem. İkinci bir yöntem. Siz 2000 puan çektiniz şirketten. 2000 puan edindiniz. Birilerini üye yaptınız. Bunlar da ürün çekiyor şirketten. Kendi tüketimleri için. 2000 puan da bunlar çekti şirketten. Toplam 4000 puan oldu. Siz yine süpervizör olmuş olursunuz. Bunu dediğim şekilde bir ayda da yapabilirsiniz, bir yılda da yapabilirsiniz. Puanlar bir yıl boyunca sizin hanenizde duruyor. Bir yılın sonunda o puanlar siliniyor, sıfırlanıyor. Onun için bir yılda süpervizörlüğü bitirmenin yolu bu. Şimdi bir yöntem daha var. O da ortak süpervizörlük. Diyelim ki siz iki kişi beraber süpervizör olmak istiyorsunuz. Siz 2500 volüm puan yaptınız. Bu da 2500 volüm puan yaptı. İkiniz de süpervizör oluyorsunuz. Ancak sistemde bunun doğru gözükmesi için bir form var. myherbalife.com'da süpervizör başvuru formu var. Belgelerimin altında, yerinde söylüyorum. Süpervizör başvuru formu var. Bunu yaptınız ya, bir ayda süpervizör olacaksınız. O formu mutlaka şirkete göndermeniz lazım. Tam yetkili süpervizör kim? Tam yetkili süpervizör sizin sponsorunuz. Mesela ben tam yetkili süpervizörüm. İki kişiyi süpervizör yapacağım. 2500-2500 yaptı bu iki kişi. İki kişi birbirlerinin altındadır. Bir nolu kişi, iki nolu kişi. Ben tam yetkili süpervizörüm. Tam yetkili süpervizörü üstte yazıyorsunuz. Altta diğerlerini bir nolu süpervizör, iki nolu süpervizör. Buna 4000 yazıyorsunuz. Buna 1000 yazıyorsunuz. Kağıda yazıyorsunuz ve kağıdı şirkete resmini çekip MyHerbalife online destekte, myherbalife.com'da online destekte şirkete atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bunların süpervizörlüğünü girer misiniz? O zaman bu iki kişi de süpervizör olmuş olur. Peki hiçbir form mormla kağıtla uğraşmayayım diyorsanız ne yapmanız lazım? Yapmanız gereken şu.
4000 puan alttaki kişinin çekmesi, 1000 puan da üstteki kişi çekerse ikisi de otomatikmen süpervizör olmuş oluyor. Toplam 5000 puan. Yok diyorsunuz ama üstteki 1000 puan çekmek zorunda. Üstteki 0 puan çekerse, alttaki 5000 çekerse üstteki süpervizör olamıyor. En az üstteki kişi en az 1000 puan çekmesi lazım. 1000 puan çekmesi şartıyla 2500 2500 puanla her iki kişi de süpervizör olmuş olur. Diyelim ki biz alttaki kişiyle çok şey yapmıyoruz. Onun süpervizörlüğüyle çok ilgilenmiyoruz. Sadece üstteki olsun istiyoruz. Üstteki kişi 2000 çeksin. Alttaki 3-4 kişinin toplamı yine 2000 kişi olursa, 2000 puan olursa o zaman süpervizör, üstteki kişi yine süpervizör olmuş oluyor. Bu da süpervizörlük yolları.